Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kamp yapıyordum ben ateşin orada. Ateşin orada kamp yapıyordum arkadaşlar. Ve de yeni video fikrimiz kazı. Kazı yapacağız arkadaşlar. Bol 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 arkadaşlar. Bol bol kazı yapacağız arkadaşlar. Bol bol. Bol bol kazı arkadaş yapacağız. Arkadaş yapacağız nereden çıktı? Bol bol kazı yapacağız. Yeah yeah. Evet, kazı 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 kafamı vuruyorum kazı. Dost kazığı yediğim de oldu biliyor musun? Dost kazığı da yedim ben. Dost kazığı, dost. Dost kazığı. Neyse arkadaşlar, biz videoya geçelim. Zaten bir dakikasını boş yaptım. Birinci şans. Evet. Biz şimdi aşağıya doğru iniyorduk. O zaman video konusu ne? Kazı kasıyoruz. Derin. Çok derinleştik aynen. O zaman çok kazacağız. Çok kazacağız. Kasacağız kasacağız çok kasacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle intro yaptıktan sonra arkadaşlar videonun girişinde burada ben bir şey unuttum. Hemen yukarı çıkmam lazım. Meşale. Öyle oğlum meşale, sen burada kal oğlum. Tamam. Allahu Ekber delirmiş gibi. Burada arkadaşlar girişi bir şey yaptım. O kadar da saat olmadı ama böyle birazcık yağmursuz bir şey yani, böyle nasıl desem neyse. Üste çıkınca gösteririm size. Öyle küçük bir gelişme daha yaptım. Hala misafirlikteyiz bu arada. Video biriktirmeye başladım. Ya oğlum böyle miydi ya? Çık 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 panda. Dur bir dakika. Evet. Bakın gördüğünüz gibi böyle üstte bir şey yaptım. Hop böyle falan filan. Ama var ya, şura özel oldu. Böyle gittikçe böyle hem ortalaştı hem de büyüleşti. Şurayı da nasıl yapsak desem. Şurayı. Uy bambo, uy bambo, uy bambo. Abi böyle bir şey yaptım mı ya? Sen hiç böyle bir şey yaptın mı he? Böyle havalı. Blok. Blok. Neyse, biz öbür tarafa geçelim arkadaşlar. Yani böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar. Bilmiyorum işte öyle. Hani böyle giriş gibi bir şey yani. Ya bu arada yeri de bir de creeper patladığı için sonra bir bak kırılmış ve yani toprakta hep hiç hoşuma gitmedi. Aklıma fikir geldi, böyle bir fikir arkadaşlar. Hey bambo, hey bambo. Ya.
Bir an var ya ta şey işte aman balta, tahta balta şey gibi geldi bir an. Nasıl desem işte şey gibi altın, ha altın. Neyse biz kazmamıza başlayalım o zaman. Taş kazmayı aldım mı? Aldım ula. Taş kazmayı aldım mı? Bir de arkadaşlar düğmeler de yok olmuş, çiçekler de yok oldu. O yüzden şurayı da şöyle şöyle. Sonra şöyle bir şey yaptım. Buraya da aynısı yaptım. Çiçekler artık yok oldu. Şey oldu. Hadi bakalım. Tam bambo. Ey bambo. Bambo. Bu arada kılıca ihtiyacım var mıydı? Bazen spawn oluyor. Örümcek sesi geliyor. Burada da kamp ateşi gördüğünüz gibi. Kamp ateşi ama buraya da olmadı ama bir gün yine yapacağım ki ya. Yanıyorum, onun adı Emre. Yanıyorum lan. Lan yanıyorum oğlum. Ateşi kafa koyamadım. Anam ölüyorum anam. Anam yanıyorum anam. Bir tane Instagram'da video görmüştüm şu. Lan onu korktum lan. Diyorum ki örümcek sesi canım. Canım gören var mı? Şu an canım yarım. Canım yarımken yendim. Şu an kalbim duruyor. Şu an kalbim durdu. Şu an kesinlikle kalbim durdu. Baksanıza canıma yarım. Anam ölüyorum anam. Ama var ya nasıl avladım ama böyle canda. Hey bambo dur. Biz... Ah be, ben böyle şanssızlığın. Lan. Bak. Tamam ya, oldu mu? Oldu mu he? Oldu mu? Yemek de yemem lazım. Canım acıkmış. Bir tane büftek mi yesek? Az önce bu arada günah yemiştik. Değil mi öbür video? Neyse arkadaşlar, bu arada o bir ilk iki videoyu hani işte dur hapşuramadım. Hapşurmak istiyorum. Hapşursana. Uy karnım çok acıkmış yerden. Şunu alalım, bir de pişmiş büftek yiyelim. Hatta bunu da yemeyelim de şu tavuktan yiyelim. Tavuk daha çok doyuruyor. Baksana resmen bitirdim. Küçük de şundan yiyelim bir tane. Dur. Yedik. Canımız şimdi dolar arkadaşlar. Yanımıza iyice kalırım ya. Kalsın. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Kömür alalım. Kömür. Dur hapşıracağım yine. Evet, hapşırmak istedim ve hapşurdum. Dam dam. Şuradan bir tane sopa yapalım da meşale yapalım.
Şöyle tüm şeyimi her şeyimi harcadım. Yine şeyden alalım mı? Şurada kömürüm vardı. Ya o kömürleri alalım değil mi? Aynen. Bir şuradan 8 tane alalım, yanımızda da yiyecek bulunsun. Okun burada ne işi var? Ok sandım ben de. Korktum ya. Aa, dur orada. Bu arada arkadaşlar oyundan garip garip sesler geliyordu. Yani böyle oyuna girdiğimde video çekmiyor yani. Bazen bir kere de video çekerken oldu ama sizin duydunuz mu bilmiyorum. Lan tamam. Ey bambo. Eyvallah. Bu arada arkadaşlar TikTok'umu göstereceğim. Instagram'ımı göstereceğim. Tek yapmanız gereken takip et. Yani takip edin. Anlaşalım kardeş. Lan. Ben bunları şöyle kazarım. Aa, sonra krem. Burası neden toprak? Biz aşağıya iniyoruz. La lo. Tamam, bu da taş. Tamam, anladığımıza göre hiçbir şey anlamadım. Ama dur biraz daha inelim, öyle yapalım. Ama birazcık kürek lazım bize. Taş mı lan? Ne taş? Oğlum o toprak mıydı? Elimde hiçbir şey görmüyorum şu an. Şimdi zamanı. Evet. Körüyorum artık, kör değilim. Ne ses bu ya? Oğlum avatarım da olacak ya. Neyse biraz kazalım. Arkadaşlar bu video bu arada 15 dakika yapmayı düşünüyorum yani. Öbür video gibi. Şöyle biraz yanlamasına kısalım. Yine toprağa mı döndük la? He, bunlar şey vardı yani. Çakıl. Çakıl gibi bir şey, böyle içinden şeyler çıkıyor ya. O değil mi? Aa, kömür. Kömür bulduğunda ne yapacaksın? Da alacaksın. Şimdi işte. Şimdi işe ne? Uy! Var ya sürekli kömür arıyordum. Aradığımı şimdi löp diye buldum ha. Ey bambo. Ey. Bu arada aşağı inmek için öbür diğerleri kırmayacağım. Arkadaşlar şuraya açıldı yani. Oradan devam ederiz. Aynen mantıklı ya. Şunları ama dur, geri nasıl çıkacağız? O sorunu ben hallederim de şunu almamız lazım. Şunu buraya koymamız lazım. Aynen. Buraya koyalım da rahat edelim.
Aslında şuraya tahta koyduk. Oldu bitti video. Neyse arkadaşlar. Yani bütçemiz iyi olmadığından arkadaşlar o kadar güzel video gelmiyor arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim yani. Hani mesela aha bu bizim şeyler. Lan. Çok yavaş. Burada da kömür bulduk. Oyun yeter. Artık başlayın kömür. Kazı sonu kömür. Kazı sonu kömür. Aynen mantıklı. Kazı sonu kömür. Kırılıyor. Kırılacak. Biraz daha kazsak kırılır ha. Baksana canına. Neyse göremezsin tabii, şu an ben de görüyorum ama tamam. Yani çünkü telefon kırık ama siz de eğer kırık olmazsa yani görebilirsiniz. Evet. Ya oğlum yeter. Yeter. Burada başka şey olursa var mı başka bir şey yok. İyi güzel. Şöyle tamam. Kırılınca arkadaşlar şuradan devam edelim ya biz aynen. Buradan devam etmek en mantıklısı. Bu arada sağ yazalım şuraya. Sağ. Öylesine yazıp sıkıldım. Bu arada arkadaşlar böyle videoma bakayım dedim başka bir telefondan. Yani diğer telefonumdan. İşte sonra bir baktım Minecraft videolarımı izlerken evet kırıldı. Tamam. Biz yukarı çıkalım arkadaşlar. La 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 la. Enes Batur biliyor mu izleyin. Ya Enes Batur'u biliyorum. Arkadaşlar yukarı Enes Batur'un kanalını bırakıyorum. En son videosunu tıklayarak biliyor mu dinleyebilirsiniz orada. Enes Batur'un kanalı hemen yukarıda. Şu vurduğum yerde. Vurduğum yerde. Ama arkadaşlar bu videonun editi sonra olacak. Yani sonradan bulursunuz arkadaşlar. Yani öyle daha hemen ilk izlediğinizi bulamazsınız. Sonradan tekrardan videoya girdiğinizde bulabilirsiniz. Akşam olmuş sabah. Evet. Burada arkadaşlar falan kimse girmesin diye öyle yaptım. Yani zombiler falan. Örümcekte sıkıntı yok. Avlıyoruz.
Yanıyorlar şu an. Adamlar yanıyorum diyor. Ölüyorlar yavaş yavaş. Ben kendime bir taş kazma yapayım. Ama demir bulduydum, sonra kayboldu o demir. Şimdi ne yapsak? Ey bambo. Sesleri. Böyle arkadaşlar, ben bunu eskiden yapabilirim. Ne? Cilali Angret yapalım yani, en azından boşa gitmesin. Evet, öldü birileri şu an dışarıda. Cilalı Angret. Biz de şurayı ya da dur. Kal şunu. Kıralım da. Şunu şöyle yapalım aynen. Daha da güzel oldu zaten. Böyle arkadaşlar, böyle bir şey yaptım yani. Böyle bir şey yapmak istedim ve yaptım. Yani yapmak istediysem yaptım, tamam mı arkadaşlar? Yani yapmak istedim ve yaptım, tamam mı yani? Yaptım yani arkadaşlar. Yani yaptım işte, yani yaptım, anladınız mı? Yaptım. Yani yaptım arkadaşlar, yaptım, tamam mı? Yaptım. Yaptım arkadaşlar, yaptım. Dur. Daha da duygusal olsun. Ama önden arkadan yapmak lazım. Anlıyorum. Oo, arkada. Lan oğlum, önüme bakamıyorum ki. Neyse. Arkada da Creeper. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile 3. şahıs. 1. şahıs oynamayı istiyorsanız bu videoya 500 bin like gelsin. Şaka şaka lan. Neyse arkadaşlar, bu arada güzelmiş ha. La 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 lap lap lap. Lap la lap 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 la la lap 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 lap. Lap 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 lap. Mahalle lan, bu da nedir? Mahalle, hadi gidelim bakalım. 5 dakika sonra. Mahalle, bu da nedir? Hemen bakalım. Lav lav var. Lav taşları var. Ben bunu kazanmıyorum. Kırdım. Kırdım cidden, kırdım ya. Dur lan, şunu tekrardan kırayım. Bunu al bakalım. Burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de işte bu yüzden bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Durun, tamamlamadım daha.
Ananı. Yanıyorum. Yanıyorum, yardım edin. Evet, öldükten. Uy. Sıyırdık. Evet, korktum biraz. Korktum biraz. Şunu şuraya kaplayalım. Evet, bu arada bunları koymak da biraz tehlikeli. Canımız gidiyor ya. Şurada da lav varmış. Uy mulay, uy mulay. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım çok tehlikeli ya. Sana. Neyse arkadaşlar, ben yemek yiyeyim de bitireyim videoyu. Canım yok, canım da olsun değil mi? Sonra arkadaşlar zaten. Evet. Açalım. Kaçabildik ve kaçtık, tamam. Ama güzel yani, kötü de olmadı. Güzel oldu bence. Altı da ayarladım. Baksanıza altımız da böyle oldu. Şöyle. Ey bambo. Yemek yiyelim. Aa lan yemeğim vardı doğru. Neden gittim? Neden geldim lan ben buraya? Neyse arkadaşlar, videoyu biz burada bitirelim arkadaşlar. Şunları da çöpümüze atalım. Şimdi hop hop. Durun. Ey bambu. Attım arkadaşlar hepsini. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Burada video bitiyor arkadaşlar. Like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Videomuzu beğendiyseniz like atın. Videomuzu beğenmediyseniz like atın. Like atacağınızı biliyorum. Hiçbir videomuzu çünkü beğenmiyorsunuz. Ve de abone olmayacağınızı da biliyorum ama ben sadece istiyorum öylesine. Çünkü gerçek bir YouTuber gibi olmak için. Üzerime ayak basım, evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Öbür videoya görüşürüz. Bay bay.